Merhaba dostlar, Para Bilgi kanalına hoş geldiniz. Kanalımızda yayınlanan haberlerin bir yatırım tavsiyesi olmadığını hatırlatalım ve haberimize geçelim. Borsa İstanbul'un negatif olduğu, üç buçuğun üzerinde bir değer kaybettiği bir durumda patron tam bir milyon hisse geri aldı. Borsanın düştüğü gün o hisse ne yaptı? Evet, haberimiz bu arkadaşlar. Haberimizin sonunda da zaten hissenin durumunu sizlere göstereceğim. Borsa İstanbul'da bulunan bazı şirketler farklı nedenler dolayısıyla hisse geri alımına devam ediyorlar. Sabancı Holding düşen borsada bir milyon lot hissesini geri aldı. Sabancı Holding borsada kendi hisse senedini almaya devam ediyor. Bugün de bir milyon lot senet aldı. Evet, düşen piyasada fiyat istikrarı ve yatırımcılarını korumak amacıyla bir milyon lot kendi hisse senedini geri alan Sabancı Holding otuz dokuz nokta kırk iki T L ortalama ücret ödedi arkadaşlar. Lot başına otuz dokuz nokta kırk iki T L ortalama ücret ödedi. Borsa günü sert düşüşle kapatırken yabancı satışları dikkat çekti. yüzde üçün üzerinde düşüşte Sabancı Holding kendi hisse senedini almaya devam etti. Holding hisse geri alım programı çerçevesinde gerçekleştirdiği alım ile ilgili K A P'a şu açıklamayı yaptı. Şirketimiz Yönetim Kurulu'nun sıfır dokuz on bir iki bin yirmi bir tarihli kararı ile başlatılan pay geri alım işlemleri kapsamında şirketimizce sıfır yedi on iki iki bin yirmi iki tarihinde Borsa İstanbul'da pay başına otuz dokuz nokta sıfır iki ile otuz dokuz nokta altmış dört T L ağırlıklı ortalama otuz dokuz nokta kırk iki T L fiyat aralığından toplam bir milyon T L nominal değerli sahol payları geri alınmıştır. Söz konusu geri alımın amacı şu arkadaşlar, K A P açıklamasında bu geçiyor. Sahol pay piyasasında sağlıklı fiyat oluşumunu desteklemek, payların makul değerine kavuşturarak net aktif değer iskontosunu azaltmak, iskontosunu azaltmak, pay sahiplerine daha cazip, uzun vadeli bir yatırım imkanı sunmak diyor arkadaşlar. Evet, bildiğiniz gibi Sabancı Holding hisse senedi son bir yılda yüzde iki yüz on prim yaptı. Senet son bir ayda ise yüzde on beş prim yaptı arkadaşlar. Evet, şimdi Sabancı Holding'in bu borsanın kırmızı olduğu, düşüş, sert satış baskısı aldığı bugün son durumuna bir bakalım arkadaşlar. Evet, bu bir milyon lota rağmen arkadaşlar hisse günü yine iki nokta otuz üç aşağıda kaybetmiş, değer kaybetmiş gördüğünüz gibi. E, dalgalı bir seyir var. Yukarıda olduğu dönemlerde var hissenin uzun süre gün içerisinde ama daha sonra sert satışlarla birlikte, e, otuz dokuz nokta kırk altı liraya kadar düşmüş hisse. E, otuz dokuz lirayı da görmüş gün içerisinde arkadaşlar. beş günlük durumda da yüzde altı nokta seksen dokuz bir gelir kaybı söz konusu Sabancı Holding'in. Bir aylık durumunda ise yüzde yedi nokta seksen yedilik bir kazanç var.
Evet, buradaki e, haberdeki bilgiyle buradaki bilgi biraz uymuyor arkadaşlar. Bu bilgi doğrudur. yedi nokta seksen yedi bir aylık kazancı. beş günlük kaybı altı nokta seksen dokuz. Bir günlük kaybı yüzde iki nokta otuz üç. Yani bugün yüzde iki nokta otuz üç değer kaybıyla kapatmış Sabancı Holding. Kendi hissesinin bir milyon adet lot satın almasına rağmen. Evet dostlar, burada verilen bilgileri bir yatırım tavsiyesi olarak kesinlikle almayınız. Kanalımıza da abone olmadıysanız abone olup bildirim zilini açarsanız borsadan, paradan, ekonomiden haberleri anında sizlere ulaştırmaya çalışıyoruz. Bize bu konuda biraz yardımcı olmuş olursunuz. Hepinize bol bol kazançlar.